Duymuştur. Ay, rezil oldum.
Kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümünde, bizleri çok heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Çağatay Doğan ve Yıldız'ın hamlelerinden sonra intikam yemini eder. Bu sırada Yıldız, Çağatay'ın planını bozmak için harekete geçer. Yıldız Kumru'yu karşısında görünce şoke oldu. Kumru'nun planı şimdilik tuttu diyebiliriz. Çağatay ve Kumru evlenme kararı alacaklar. Doğan buna karşı çıksa da Kumru asla babasını dinlemeyecek. Böylelikle Çağatay ve Kumru evlenecek. Doğan'ın ise Çağatay'a karşı büyük bir hamlesi olacak. Doğan, Yıldız'a evlenme teklifi edecek. Yani intikam için Doğan Yıldız ile evlenmek isteyecek. Yıldız Doğan'ın teklifini kabul edecek. Böylelikle ortalık karışacak. Ender ise Yıldız ile tekrardan düşman olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, hoşçakalın.